Bugün sizlerle birlikte e, İstanbul'a gideceğiz. Hem bugünün vlogunu yapmak istedim. Saat şu an kaç bilmem kaç ama e, bir buçuk falan saat, bir kırk üç falan. E, canlı yayın olarak olmayacak çünkü daha canlı yayınım açılmadı. Lütfen abo-, abone olun ki canlı yayınlar açabileyim. Şimdi İstanbul'a gideceğiz annemle. Orada dedem var, annemin halası var, kuzenlerim falan var. Bugün gidiş şeyini ve bugün yani bugün yapacağımız şeyler. Saat sekizde feribota bineceğiz. Hmm. Öyle işte. Bir de hmm, cumartesi günü e, anneannemin hem doğum günü hem de ölüm yıl dönümü. O yüzden dondurma dağıtacağız. İşte öyle. Öyle gidiyoruz işte. E, günlük vloglar da çekeceğim İstanbul'da. İşte gidiyoruz. Şimdilik video bu kadar. Ee, siz bunu şimdi izleyebilirsiniz. Görüşürüz.